Işık hala doğudan yükseliyor, yükseliyor.
Işık hala doğudan
Hala kovalıyor gece gündüzü, gündüz geceyi, gündüz geceyi.
hala kovalıyor gece gündüzü,
Gökyüzü hala kuş, hala kuş, su, balık, su, balık, toprak, insan kokuyor, insan kokuyor.
gökyüzü toprak, kokuyor.
Eskiyenler de var, hala eskimeyenler de,
Eskiyenler de var, hala eskimeyenler de.
Zaman hükmünü icra ediyor, gelen gidiyor,
Zaman hükmünü icra ediyor, gelen gidiyor.
Hala dönüyor dünya,
Hala dönüyor dünya.
İnsan yine insan,
İnsan, yine insan.
Unutuyor, unutuyor. Değişen ne? Değişen ne?
Değerli dinleyenler, övülmüş uyanmışa sarayda neler yapacağını anlatmaya devam ediyor. Ey saray içinde gezip dolaşan halim tabiatlı insan! Vakti gelmeden huzura girme. Eğer kendi akranlarınla oturuyorsan, çağırır çağırmaz yerinden kalk ve huzura gir. Beyler sana bir şey sorarlarsa ey cesur yiğit cevap ver. Fakat sözünü pek uzatma. Sorunca kendi bildiğini arz et. Sözünü keserse bırak, sözüne devam etme. Eğer beyler seni ziyafete davet ederlerse, yemeği edeple ye, bunu iyice öğren. Yemeği sağ elinle ye, ey hakim insan. Yemeğe besmele ile başla. Başkalarının önündeki yemeğe el uzatma. Ey temiz kalpli insan, kendi önündeki yemeği ye. Orada bıçak kullanma, kemik sıyırma, başkalarına yemek uzatma ve buyur etme. Yerken obur gibi yeme ve acele etme. Fakat dişi gibi de fazla nazlanma. İnsan ne kadar tok olsa bile beyin yemeğini yemelidir. Bu beylerin yemeği ikbalin başlangıcıdır. Herhangi bir işe memur edildiğin vakit, o işi can ve gönülden yap. Bu seni mesut eder. Bilgili insan çok güzel söylemiş. Bu söze göre hareket eden kimse, karşılığında saf altın bulur. Eğer sana gerçekten beylik nasip olursa, ey namlı, işi bilgiyle idare et. Eğer eşsiz yavgu olursan, ne kadar kuvvetli olursan ol, hiçbir vakit sadakatten ayrılma. Eğer sana ordu başına geçmek kısmet olursa ey mert yiğit, cömert ol ve uyanık dur.
Sana takım veya 10 otak rütbesi teveccüh ederse, malını dağıtıp kılıç ve yaya sarılmalısın. Vezirlik isabet eder ve eline iktidar geçerse, kötü kanunlar vazetme. Daima halim ve yumuşak ol. Birine ögelik kısmet olursa, o akıllıca hareket etmeli ve beyi yanıldığı vakit ona doğru yolu göstermelidir. Eğer kök ayukluk nasip olursa, insan kendisini çok iyi gözetmelidir. O, saadet kemerini kuşanmış demektir. Eğer sen ordu veya eyalet başına geçersen doğruluktan ayrılma. Kulağını keskin tut. Eğer hacip olursan rüşvet almamalısın. Fakir, dul ve yetimlerin arzularını dinlemelisin. Seni hazineye hazinedar yaparlarsa itimat kazanmaya çalış. Daima doğru ve dürüst hareket et. Eğer kendin katip veya sır katibi olursan, gönül sırrını sıkı muhafaza et, ağzından söz kaçırma. Asıl mansıp sahibi olan hizmetkarlar bunlardır. Diğer hizmetkarlarsa bunlara tabi olurlar. Döşekçi, kuşçu ve aşçılar gibi bazı işçiler daha vardır. Bu nevi hizmetlerden sen uzak dur. Bunların huzuru az, fakat zahmeti çoktur. Kendin her vakit hürmet görmek istersen ey yükselen insan, başkalarına da hürmet et. Büyüğü büyük tut, onun itibarını gözet. Sana da devlet ve ulu uk saadeti gelir. Dinle atalarımız ne der? Atalar sözünü tutan kimsenin gözü açılır. Büyükler muhteremdir. Bu dünya kanunudur. Büyük gelince ayağa kalk. Küçüğün büyüğe hürmet etmesi lazımdır. Büyük de küçüğe aynı şekilde mukabele eder. Övülmüş sözünü kesti ve işte bey böyle, hizmetkar da öyle olur dedi. Ben söyledim, sen dinledin ve işin esasını öğrendin. Nasıl hizmet edileceğini iyice anladın. Beye yapılacak hizmet böyledir. Hizmet makbule geçerse ikbal kapısı açılır. Faydalı hizmet budur. Bunu bilmek kafidir. Bunu öğrenirsen sen de beyin yakını olabilirsin.
Uyanmış cevap verdi. Ey muhterem zat, ben şimdi bu sözleri dinledim dedi. Sana soracak bir sözüm daha var. Onu da bana söyle. Bakalım bu soru ne? Onu da gelecek programda takip edelim.
Işık hala doğudan yükseliyor. Hala kovalıyor gece gündüzü, gündüz geceyi. Gökyüzü hala kuş, su, balık, toprak, insan kokuyor. Eskiyenler de var, hala eskimeyenler de. Zaman hükmünü icra ediyor, gelen gidiyor. Hala dönüyor dünya. İnsan yine insan. Unutuyor. Değişen ne?